Vesile eylesin. Bismillah, vallahu ekber.
Kuru mama tesisimiz
Keçiören Belediyesi sokak hayvanlarının gıda ihtiyacını karşılanması amacıyla mama üretim tesisi inşa etti. Keçiören Belediyesi tarafından inşa edilen mama üretim tesisi dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde açıldı. Sokak hayvanlarının gıda ihtiyacını karşılayacak tesisin yanı sıra yirmi beş dönümlük doğal yaşam alanı ve barınak da alanda bulunacak. Tesisin açılışında konuşma yapan Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan, hayvanların mevcut mama ihtiyacını karşılamak için bu tesisi yaptıklarını belirterek, bugün burada hem insan hakları hem de hayvan haklarına saygı göstermek, çevremize ve içinde bulunduğumuz topluma karşı sorumluluklarımızı yerine getirmek için şu anda mevcut bulunan mama ihtiyaçlarını yok dememek adına sokakta bulunan hayvanlarımız ve hemşerilerimizin hayvanlarla iç içe yaşamanın gerekliliği olan mamaları temin etmek amacıyla bu tesisi açmış bulunmaktayız. Böylelikle söz vermiş olduğumuz altmış projenin birini yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz diye konuştu.
Bugün burada hem insan hakları hem de hayvan haklarına saygı göstermek, çevremize ve içinde bulunduğumuz toplumuza karşı sorumluluklarımızı en iyi şekilde yerine getirmek için şu anda mevcutta bulunan mama ihtiyaçlarına yok dememek adına sokakta bulunan hayvanlarımız ve mevcuttaki hem bağlumlu hemşerilerimiz olsun hem diğer mahallelerimizde yaşayan hemşerilerimiz olsun, hayvanlarla iç içe beraber olmanın gerekliliğindeki ihtiyaç duydukları mamaları temin etmek amacıyla bu tesisi açmış bulunmaktayız. Ve böylelikle söz vermiş olduğumuz altmış projenin birinde bugün itibariyle yine yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz hemşerilerim. Bunun yanı sıra biraz önce tanıtım filmini izlediniz. yirmi beş dönümlük alanda yeni hayvan barınakları inşa ediyoruz. Bu lalettayn bir şekilde değil, gerçekten de sokak hayvanlarımızın burada bakımının yapıldığı, kısırlaştırmalarının devam ettirileceği, dönüşüm yapılıp hatta hayvanseverlere de katkıda bulunulabilecek bir ortamı veteriner hekimlerimizle planlamaktayız. Bunun da çalışmalarına başladık. En kısa zamanda tekrar buralara gelip bunun açılışını yapacağız. Barınağımızda, bu barınaklarımızda bahsi geçen kış ve yaz aylarında ellişer adet olmak üzere yüz sokak hayvanını kapalı alanda mevcut dört buçuk dönüm içerisinde ıslahını da gerçekleştireceğiz. Yani agresifleşmiş hayvanlarımızı sokaklarda ne insanlarımıza saldıran ne de onu agresifleştirecek bir ortamı bertaraf edecek bir projenin içerisinde yer alacağız.
Bu çalışmalar sadece hayvanlarımızın değil, aynı zamanda toplumumuzun da huzur ve güven içerisinde beraber sokak hayvanlarımızla birlikte yaşamasının gerekliliğini ve önemini göstermektedir.